Ben hastanede çalışıyorum. Bizim radyoloji bölümümüz var. Dışarıdan da hasta kabul ediyoruz. Tomografiye çağırdılar beni. Acil vaka. Gittim. Kadının her yeri yanmış. Her yeri yanmış. Notfall Transport organize ettik. Friedrichshain'da sadece ağır yanıklar bakılabiliyor Berlin'de. Cildinin her yerine permanent make-up yapmış ve her yerine dövme yaptırmış. Dövme ve bu permanent make-up'ın içinde dikkat etmeniz lazım. Metal içerikli, daha yoğun görünsün diye metal içerikli boyalar MR'a girdiğinizde sizi yakar.
Ay bismillah.
Bu mesela ben hiç görmedim. Birisi elinde bir belge olsun, ben dövme yaptırdım, içeriği bu. Hiç vermiyorlar. Siz dövme yaptırdığınızda permanent make-up iki kaş boyayacaksınız diye kendinize, diyelim ki acil vaka için MR'a girdiniz. Oradaki doktor sizin nerenize ne yaptırdığınıza o acil ona ilgilenemez. Her yeri yanmıştı kadının. Metal içerikli bu permanent make-up, dövme falan. Kaybettik hastayı uzun vadede. Yani hemen değil ama hiperbar şey terapi falan gördü. Hiçbirisi etki etmez. Bu permanent, bu ne diyorlar ona hani kaş, kiprik, boya, Kalıcı makyaj çok sakıncalı çocuklarınız.
Kalıcı.
Hadi kendinizi düşünmüyorsunuz, kızlarınıza falan asla ve kat'a. Onu da söyleyeyim, o yapıştırılan kiprik kızlarınıza asla izin vermeyin.